Evet, o 41'e gittiğinde o 4000'in üstüne çıkmıştı. Ondan sonra şimdi
Sen anlatırken ben bir taraftan mesajlara bakacağım.
tabii ki bu yani altın için hani bu rakamları konuşmuştuk, 3000'li rakamları.
Arada atladığım bir şey olmasın diye.
Yani bundan sonra sanki biraz yavaşlama var gibi görüyorum ben altının artışında. Esasen yıllık bazda hani biz seninle sene başında konuşurken bir %17,5 ile %20 arası falan bir hareket yapabilir falan gibi konuşuyorduk.
Evet.
Altın için zaten o rakamlara geldi gibi yani. Ondan sonra çok da hızlı geldik. Şimdi altında ekstradan tekrar bir hareketin yaşanmıyor olması için biraz da yurt dışı piyasalara bakıyor, odaklanıyor olacağız.
Hı hı.
Yani <clears throat> şeyde yurt dışı borsalara baktığımız zaman ya da işte Amerikan tahvillerine baktığımız zaman orada böyle çok keyifsiz bir durum var. Yani o yüzden normal şartlarda yani 3000'in üzerine geldikten sonra altının tamam işte hedefini gördükten sonra bir düzeltmeye geçmesi lazım ama vakit kaybediyor. Şeyde hiç geri gelmiyor. Bir yere gidiyor, yatay yatay duruyor, bir daha gidiyor.
Hı hı.
Yani şu an için ne kadar yani esasen düşündüğümüz hedeflere geldik desek de henüz bir dönüş sinyali bir kere oluşmadı. Bunun da şimdi bugün önemli bir gün biliyorsun. Yani bugünden sonra yurt dışı borsalarında neler olacak? Önümüzdeki haftadan itibaren ona da bakıyor olacağız. İşte bugün neden önemli gün? İşte ekinoks olduğundan <laughs> değil. Gece gündüz işte.
Nereye bağlayacak diyorum. <laughs> Gece gündüz eşitleniyor.
<laughs> Dina değil.
Espri yapma, çok kızıyorlar. Dün de şeyde Zeynep Hoca espri yaptı, bu şeyler üzerinden hassaslar, para kaybettikleri için sinirleniyorlar. Ya, yapılmaz efendim espri. Buyur.
Peki, bugün triple witching var. Ondan sonra Amerikan borsaları da tek hisse senetlerinin ve endekslerin hem opsiyonlarının hem şeylerinin bitiş günü. Dow'un, S&P'nin, Nasdaq'ın.
Hı hı.
Yani bugün bittikten sonra önümüzdeki hafta orası nasıl bir volatiliteyle karşılaşacak bilmiyoruz. Şimdi biliyorsun Trump seçildikten sonra 6200'e kadar bir yükseliş olmuştu. Ondan sonra bu sene çok piyasa pozitif olacak falan. İşte Trump seçildi, işte harika olacak her şey derken. Orada da bir patinaj çekildi. O patinajdan sonra 5500'e kadar düştük. Ya 6200'den 5500'e düştük, 700 puan falan dediğin zaman yani %10 geri gelme baktığı zaman parça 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 parça.
Evet.
Ondan sonra bu Nvidia Tesla'ya baktığımız zaman bir tanesinde %35, bir tanesinde %40 kayıp var. Ya işte bir tanesi dün %3 yaptı, öbürü %2 yukarı yaptı falan. Yani bir %40 düşmüş biri, bir %35 düşmüş biri. Yani şu an için O borsalar iyi gözükmüyor. Nasdaq şeyi kırdı. Yükseliş kanalını aşağı kırdı. Hem S&P hem Nasdaq uzun vadeli ortalamaların altında trade ediyor. Hani orada da bir şeyde boşalma olabilir. Aşağı yönlü bir sert hareketler önümüzdeki günlerde yurt dışı borsalarda görmeye başlayabiliriz. İkincisi bu sene Amerika'nın şeyi var. Çok fazla itfa olacak bonosu var. Galiba 4,5 trilyon dolar civarında. Ha,
Sen bonoya gelmeden ben araya gireyim mi?
olur.
Tamam, şimdi pazartesi bu kadar sert hareket bekliyorsan eğer sen.
Ha, pazartesi bir önümüzdeki haftadan itibaren de pat diye hey, bugün bitti satalım diye bir şey yok.
Önümüzdeki de. Hayır, onu kastetmiyorum. Şimdi bu durumda eğer böyle sert bir şey göreceksek zaten etkilenen bir hal oldu da yani bizimkine etkisi ne olacak? Bir de dışarıdan ithal edeceğimiz bir etki alır mıyız?
Şimdi
Bir de altına bu yaramayacak mı haliyle o durumda?
işte ben de ona bağlıyordum esasen.
Pazartesi.
Ona bağlıyordum.
Evet.
Normal şartlarda diyorum altının bu kadar yukarıda dengelenmesinin nedeni işte bu güvenli liman narratifinden ileri geliyor. Çünkü <clears throat> yani Amerikan borsaları işte tepenin kenarında duruyor. %10 aşağı gelmiş durumda.
Evet.
Tekrar yukarıya doğru kırdığı yeri işte test etmeye çalışıyor. Yani o testi tekrar yukarı kendini atamadığı takdirde aşağı doğru kendilerini salma ihtimali çok yüksek. 4,5 trilyon dolar şey var. İtfa var. Bunların yenilenmesi lazım. Faizler çok iştah açıcı değil. Hani bankalar falan, Amerikan bankaları kendi itfa ettiklerini rol etmiş olsa bile dışarıdan gelen mesela Çin'in bu sene itfa olacak bonosu var mı bilmiyorum. Bu kadar ticaret savaşı varken adamların da bonolarını, itfa olan bonolarını rol edeceğini zannetmiyorum. Yani orada bu sene için çok ciddi olmasa bile Amerika'nın canını sıkacak bir sürü olay var. Bu olaylar Türkiye'yi etkiler mi?
Evet.
Ben şimdi 10.200'ün üzerinde olmuş olsaydık sadece yatay gitmemizi sağlardı. Diyorum ya, iki tane ayrı yer var, hikaye var. 10.200 üstü pozitif, 10.000'in altı dibin nereye kadar gideceğini bilmiyoruz. Yani öncelikle bu kredi satışları nerede bitecek, ne olacak bilmiyoruz yani.
Evet.
Ve şu hareketlerden de yani çünkü <coughs> çarşamba günü boşlukla çatırt diye kırıldı. Ondan sonra dün bir geri hareket yapmaya çalıştı ve bugün yine aynı sertlikte aşağı doğru devam ediyor. Böyle bir hareketin bugünden yarına düzelmesini zaten bekleyemeyiz öncelikle, onu söyleyeyim. Yani bugün en kötü gün değil en azından. Daha iyi haberler vermek isterdim. Ama bu hareket bittikten sonra da bir daha hiç göremeyeceğimiz bir yerlerden bir alım fırsatı oluşacak ve çok uzun önemli hedefleri olan bir rally başlayacak diye ben tahmin ediyorum. Onu yani bu kötü günlerde bunu söyleyeyim. Çünkü ama dedim ben kısa vadede son derece kötümserim. Bunun sonunda da olabilecek yerlerden itibaren de son derece iyimserim. Onu söylemek isterim. O iyimserliğim bir ay sonra mı başlayacak? 3 hafta sonra mı başlayacak? 1,5 ay sonra mı başlayacak? Göreceğiz.